Gaziantep'te tarihi mahallelerde gerçekleştirilen restorasyon çalışmalarında taşları oyarak şekil veren taş oyma ustaları bir Mayıs'ta da çalışmaya devam etti.
كراسي كراسي نضاف جوا وكسر هسه هسه.
كراسي نضاف جوا وكسر. هسه.
Antep'ten işte eski evlerin darağını yapıyoruz. İşimiz zor, darak işi daha zor oluyor. Normal şekilde tozlu hem oluyor. Biz mecbur gene çalışıyoruz. Çoluk çocuğumuzun rızkı için çalışıyoruz. altmış yedi yaşındayım. Hala da çalışıyoruz, zor işlerden çalışıyoruz yani. Ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz.
iki bin yediden beri biz bu işi yapıyoruz işte, darak derz işi. Dep, depremden yıkısı, çatlak matlak var yapıyoruz işte. Restorasyon işi. Valla kolay da oluyor, bazen de zor oluyor. Hepsi aynı olmuyor yani. İşte darak derz işlerini yapıyoruz.
Nasıl işinizin zorluğu neler yani?
Valla zoru biraz hava sıcak olduğunda güneşten zor oluyor. İçeride de hava serin olduğunda güzel oluyor.
Tozlu, tozlu da.
Evet, toz, evet, toz, toz, tozu çok zaten.
kırk senedir beri bu sanatkarında yapıyorum taş restorası. İşte emeğimizi, daş, yemeğimizi taştan çıkarıyoruz. Yaşım altmış beş. Bu meslekteyiz. Elhamdülillah çok şükür vücudumuz sağlamdır. Allah bunda eksik etmesin. Vücudumuz sağlam olsun. Yani biz çalışıyoruz. Yani o işimiz tabii zor, zordur, kolay olmaz.
Nasıl işiniz kolay mı?
Yani bir ekmek çiğnemeden yutma, yutamazsın. Tabii iş zordur. Yazın günü sıcak, kışın günü soğuk. İşte işlerde mecburen çalışıyoruz işte. Yani çoluk çocuklarımıza işte bakıyoruz. Kimse muhtaç etmeyik. Allah bundan eksik etmesin.
Sıcaktır abi ya. Tozun içinde de çalışıyoruz abi. Bir de taş biliyorsun abi çok serttir. Darak yapıyoruz, derz yapıyoruz. Çalışıyoruz.